Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter iki oynayacağız. Yani Granny iki. Granny'nin çocuğunu göstereceğiz arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Boş. Boş. Nasıl biliyorum ama. Helikopter manuel. Evet arkadaşlar, göstereceğimiz olan şey iki tane malzememiz lazım. Ee, bir tane anahtar, bir tane de shotgun lazım. Büyük bir ihtimal yukarıda ikisini de bulabileceğimi düşünüyorum. Et bur e, şey Set to K gaz et orada. Evet, bize lazım olan şey bakalım burada yok. Burada da değil. Bir de arkadaşlar shotgun lazım bir tane. İnşallah tek de bulurum. Değil. Burada mı? Burada da değil arkadaşlar. Açalım, belki buradadır. Hunt wheel. Şuradan geçelim. Burada ne var? Gereksiz bir şey. Parçanın koyduğu yere bak. Yapıştırmış şuraya. Ay bakalım burada bir şey var mı? Aha da bulduk. Revenge. Revenge aldıktan sonra bir tane shotgun'a ihtiyacımız var. Buraya baktıydık. Fifty Morst. Ne dediğini anlamadım. Boş bura. Evet. Suyu keselim de. Aa, bombalar burada. Bombayla onu öldürme ihtimalim var. Shotgun burada. Gerek kalmadı. Sen orada kal.
Şimdi arkadaşlar bunu attım ya yanlışlıkla. Bunda normal modda olsaydınız, şu an biz ghost moddayız. Granny ve dayısı yok. Normal modda olsaydınız arkadaşlar, aha da bu manyağı öldürdüğünüzde geçti oraya. Dur, ben bombayı alabilir miyim? Geliyor. Attım bombayı, patla. Öldü. Geberdi arkadaşlar. Shotgun alalım da. Şurada bir Slenderman yüzü çıkacak arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi. Burada bu anahtarı var. Ve nereye gitsek bile bizi izliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gitti şu an. Ve Granny, yani bunu normal modda yapsanız Granny yani e, ve dayısı kırmızı göz olup ve sinirlenmiş bir şekilde geliyor. Bombaları atalım. Yeni gelen silah da bomba bu arada arkadaşlar. Aha. Nasıl öldü bu? Biz de ölelim ve videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bunun yanında ölelim. Nereye attım? Buraya. Ve öldük. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.